Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen çiftlerinden birisi olan Neslihan Atagül ile Burak Özçivit'ten yepyeni görüntüler geldi. İkilinin şoplu fotoğraflarını sizler için videoda toparlamaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, eğer videomu beğenirseniz beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.